Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Yarıçap 2 birim verilmiş. 2 birim, 1 birim. 1, 2, kök 3 olur. 30, 60, 90 dik üçgeni 60 derece olur. Buradaki alanı bulalım. A diyelim. A, A eşittir pi 2'nin karesi bölü 120 derece. 3'te 1 eksi üçgenin alanı 2 kök 3 çarpı 1 bölü 2. 4 pi bölü 3 eksi kök 3. Tüm alan pi 2'nin karesi eksi 2 tane a. 2a'yı çıkaralım. 8 pi bölü 3 artı 2 kök 3. 4, 12, 4 pi bölü 3 artı 2 kök 3. Doğru cevap A seçeneği. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Çap uzunluğu 13 verilmiş. Yarıçap 13 bölü 2 olur. Birleştirdiğimizde 12 birim verilmiş. 6 olur. 5 bölü 2 olur. Buradaki alana A diyelim, X diyelim, B diyelim, Y diyelim. Üçgenin alanı 12 çarpı 5 bölü 2 30 olur. 30 artı A artı B alanı eşittir pi 13 bölü 2'nin karesi çarpı 1 bölü 2 olur. 169 bölü 8 pi A artı X eşittir pi 6'nın karesi bölü 2 18 pi. B artı Y eşittir pi 5 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2 25 pi bölü 8 olur. Topladığımızda A artı B artı X artı Y eşittir 18 pi artı 25 pi bölü 8. A artı B yerine 169 pi bölü 8 eksi 30 yazalım. X artı Y 8, 8 çarpı 18 pi artı 25 pi bölü 8.
Karşıya atalım. X artı Y eksi 30, 8 çarpı 8 64, 144 pi artı 25 pi bölü 8 eksi 169 pi bölü 8 0 olur. X artı Y eksi 30, X artı Y 30. Doğru cevap A seçeneği. Boyalı alanlar birbirine eşit ve AO uzunluğu 6 birim olduğuna göre BC uzunluğu X kaç birimdir? A'ya A diyelim, B diyelim. A artı B alanı çeyrek daire alanı pi 6'nın karesi bölü 4 eşittir yamuğun alanı 6 artı x bölü 2 çarpı 6 3 9 pi eşittir 18 artı 3x. 9 pi eksi 18 bölü 3 x. 3 pi eksi 6. Doğru cevap E seçeneği. OB uzunluğu 2 birim ve boyalı alanlar toplamı 4 pi bölü 5 birim kare olduğuna göre alfa kaç derecedir? Çapı gören çevre açı 90 derece, 2 birim. Alanlar eşit olur. Görüldüğü üzere A artı B 4 pi bölü 5 eşittir pi 2'nin karesi alfa bölü 360. Sadeleştirelim 4. Alfa 360 bölü 5 72 derece. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre saat 3.30'dan 4'e kadar akrep ile yelkovanın taradıkları alanlar toplamı kaç birim karedir? 4, 360'ı 12'ye böldüğümüzde 30 derece, 15 derece, 15 derece. Görüldüğü üzere akrep 15 derecelik alan tarar. Pi 2'nin karesi 15 bölü 360 artı yelkovan yarım daire alan tarar. Pi 3'ün karesi bölü 2. Düzenleyelim. 15'e bölelim. 24. 4'e bölelim. Pi bölü 6. 9 pi bölü 2. 3 ile genişletelim. 27, 28 pi bölü 6, 14 pi bölü 3. Doğru cevap C seçeneği. Bir kenar uzunluğu 5 birim olan ABCD karesinin D köşesine bağlı 20 birim uzunluğundaki ip, ok yönünde gergin bir şekilde döndürülerek karenin etrafına sarıldığına göre ipin taradığı bölgenin alanı kaç birim kare olur?
Görüldüğü üzere 5, 20 birim döndürdüğümüzde 90 derece 15 olur. Döndürdüğümüzde 5, 10 olur. Döndürdüğümüzde 5, 5, 5 olur. Pi 20'nin karesi bölü 4, pi 15'in karesi bölü 4, pi 10'un karesi bölü 4, pi 5'in karesi bölü 4. Pi bölü 4, 20'nin karesi 400, 225, 100, 25. Pi bölü 4, 250, 650, 750. Böldüğümüzde 187,5. Doğru cevap B seçeneği. BDT yayının uzunluğu CT uzunluğu teğet uzunluğuna eşit olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları oranı kaçtır? Yarıçap TT dik, R diyelim, R alfa diyelim, beta diyelim. Görüldüğü üzere buradaki alan A, B, C olsun. Yay uzunluğu buradaki uzunluğa eşit. A diyelim A. A eşittir 2pi R alfa artı beta bölü 360 A çarpı R bölü 2 B artı A alanı 2 pi R alfa artı beta bölü 360 çarpı R bölü 2 eksi B alanını çıkaralım. A alanı kalır. Pi R kare beta bölü 360. Pi R kare alfa artı beta bölü 360 eksi B pi R kare beta bölü 360. Düzenlediğimizde pi R kare pi R kare pi R kare sadeleşir. Sadeleşir. Alfa artı beta bölü 360 eksi beta bölü 360. Alfa artı beta bölü 360 eksi beta bölü 360 eşittir 1 olur. Doğru cevap A seçeneği. Yarıçapı 4 cm olan O merkezli daireye dıştan teğet olacak şekilde tam tur döndürülen 1 cm yarıçaplı dairenin taradığı bölgenin alanı kaç pi santimetre karedir? Yarıçap 4, 1 santimetre, taradığı alanı bulalım.
Yarıçap 6, pi 6'nın karesi eksi pi 4'ün karesi. 36 eksi 16 pi, 20 pi. Doğru cevap D seçeneği. En küçük daireye teğet olan ve ortanca dairenin AB kirişinin uzunluğu 6 birim olduğuna göre büyük dairenin CD kirişinin uzunluğu kaç birimdir? Dik indirelim, yarıçapı A diyelim, B diyelim, 3 birim 3 birim olur. B kare, A kare artı 3'ün karesi, B kare eksi A kare eşittir 9 olur. Görüldüğü üzere sarı alan pi B kare eksi pi A kare, pi parantezinde B kare eksi A kare 9, 9 pi. Sarı alan 9 pi, mavi alan bölü sarı alan eşittir 9 bölü 4, 81 pi bölü 4 olur mavi alan. Mavi alan yarıçap B, yarıçap C. X diyelim, x'in karesi artı b'nin karesi. C kare, x kare eşittir c kare eksi b kare. Mavi alan pi c kare eksi pi b kare, pi çarpı c kare eksi b kare x kare 81 pi bölü 4, x kare 81 bölü 4, 9 bölü 2. 2x soruluyor. 9. Doğru cevap B seçeneği. Birinci şekildeki dairenin alanı 36 pi birim kare olduğuna göre üçüncü şekildeki dairelerin kesişim bölgesinin alanı kaç pi birim kare olur? R diyelim, pi r kare eşittir 36 pi. R kare eşittir 36, R eşittir 6 olur. Birleştirdiğimizde görüldüğü üzere yarıçap 6, 6, 6 olur. 6 olur. Buradaki alanı A diyelim A, B diyelim B. Görüldüğü üzere 2A artı 2B alanı soruluyor. 60 derece A artı B alanı pi 6'nın karesi bölü 6. 6 pi olur. 2 katı 12 pi olur. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre üçgenin iç bölgesinde kalan daire dilimlerinin alanları toplamı kaç pi birim karedir? 90 derece. Görüldüğü üzere Yarıçaplar eşit. R, R, R diyelim. Uzunluklar 2 birim, 4 birim, 6 birim. 2R 6'nın karesi Pisagor'dan 2R artı 4'ün karesi, 2R artı 2'nin karesi. 6, 8, 10 üçgeni R eşittir 2 olur. Daire dilimleri alanı alfa beta diyelim. 90 derece 90 derece pi 2'nin karesi bölü yarım daire 2 pi olur. Doğru cevap B seçeneği. Katlanan mavi parçanın alanı kaç santimetre karedir? Katı geri doğru açtığımızda buradaki alan A, A olur. A alanı soruluyor. AB uzunluğu 12 verilmiş. 6, 6. Birleştirdiğimizde eşit uzaklık 3, 3 olur. Yarıçap 6, 6 olur. 30, 60, 90 dik üçgeni 60 derece, 60 derece, 3 kök 3, 3 kök 3. Buradaki A alanı eşittir pi 6'nın karesi 120 derece 3'te 1 eksi üçgenin alanı 6 kök 3 çarpı 3 bölü 2. A eşittir 12 pi eksi 9 kök 3. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre birinci pergeli kullanan öğrencinin çizmiş olduğu çemberin sınırladığı bölgenin alanı, ikinci pergeli kullanan öğrencinin çizmiş olduğu çemberin sınırladığı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazladır? 16 verilmiş, 90 derece, 8 olur. 10 verilmiş, 5 kök 2 olur. Pi 8'in karesi 64 pi, pi 5 kök 2'nin karesi 50 pi. Görüldüğü üzere 14 pi fazla. Doğru cevap C seçeneği. Bir eşkenar üçgenin çevrel çemberi ile iç teğet çemberi arasında kalan bölgenin alanı x birim kare, eşkenar üçgenin alanı y birim kare olduğuna göre x bölü y oranı kaçtır? Eşkenar üçgen, çevrel çemberi, iç teğet çemberi. Birleştirelim. Merkez alalım. Yarıçap teğete dik. A diyelim. 30 60 90 dik üçgeni 2A olur. Pi 2A'nın karesi Eksi pi a'nın karesi eşittir x 3 pi a kare x. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 2a kök 3 olur. Alanı 2a kök 3'ün karesinin kök 3 bölü 4 katı. 12 3 kök 3 a kare olur. X 3 pi a kare, y 3 kök 3 a kare. Pi bölü kök 3. Doğru cevap A seçeneği.